Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Günün son maçı az önce hakemleriyle birlikte sona erdi. Kırmızı Yelekliler zor rakibi LaRiva karşısında 5-2'lik skorla galip geldi. Karşımda Kırmızı Yeleklilerin takım kaptanı Furkan Avcı, Sinan Akdeniz ve Özcan Özaslan var. Öncelikle hoş geldiniz sizin için. Baştan sona aslında iyi geçen bir maç. Hücum anlamında kolay gol buldunuz ama savunmadaki birkaç zafiyet aslında gollere sebep oldu size. 5-2'lik skor var. Ben sözü Furkan Avcı'ya bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle kendi takımımı tebrik ederim. Gerçekten istediğimiz oyunu ortaya koyduk. Oyunun başından oyunun sonuna kadar istediğimiz varyasyonlar denedik ve oldu. Oyuncularımı canı gönülden tebrik ederim. Savunmada ufak tefek böyle kısa paslarla yediğimiz goller, onlar da olabilir. Kendimizden dolayı değil. Gerçekten hani ağır bası derler ya mesela %70 oyunla falan. O şekilde oynadık. Güzel bir oyundu. Özcan arkadaşımı formundan dolayı